Evet arkadaşlar, bugün kafa topu gireceğiz. Ve bu oyun oynayacağız. Fakiriz gördüğünüz gibi. Kelim ya. Fakirim ben. Arkadaşlar zengin olup oynayacağız şimdi. Bakın. İlk kural, asla kardeşini düşük düşürme. Bakın şimdi iyi izleyin. Nasıl koyacağız bak şimdi. İyi izle bak bak. Bak boya bak.
İki oyuncu da sezonda yükselmek için galibiyet parolasıyla maça çıktı.
Minicik. Minicik. Bakın şimdi. Ağzına koydu.
Zamanlaması iyi olan vuracak. Ve işte ilk gol.
Hadi. Hadi ortası mı sana? Ha?
İyi vurursa gol olur.
Ha? Ortası
Güzel bir kafa vuruşu.
ha?
Topu havada tuttu. Top kalenin oldukça üstüne düştü.
E e artist mi yapıyorsun lan?
Kafayla topu uzaklaştırdı. Her şeyi kurtarıyor. Her şeyi. Golü üstten arıyor. Ve yine kurtardı. Yine harika kurtarışlar yapıyor.
Ha? Artist mi yapıyorsun ha? Göt.
Gol!
Ha ne oldu ha?
Top ağlarla buluştu.
Ha? Ağzına işedin.
Mükemmel bir gol. Yerden sert mükemmel bir gol.
Kel ya. Kel. Evet arkadaşlar, benim sınıftan bazı salaklar benim videoları izliyormuş.
Kafa vuruşu geldi. Sürekli doksanı görüyor.
İlk olarak canım sıkılınca Halit diye biri varmış.
Tehlikeli ataklara karşı resmen göğsünü siper ediyor.
İzlesin.
Gol!
Hemen kafa topumuzu açalım.
Büyük kafa. Müthiş karşıladı.
Hadi.
Ve son işte bu kadar.
Atarım. Yeah, son anda gol. Hadi.
Şansını üst taraftan deniyor.
Hadi.
Süper kurtarış. İki oyuncunun da zaman bu gole şapka çıkar.
Göt ederim öyle.
Rakibinin altından gol peşinde. Şansını kafayla denedi.
Ee, kel.
Üstten gol peşinde.
Kel oldu kel.
Maçta yavaş yavaş son...
Kel oğlu.
Gol!
Bu Halit diye düştü, şaka şaka.
Havadan vuruş. Mükemmel bir gol.
Evet arkadaşlar, karşımızdaki Efe Kele.
Ceza sahasına doğru. Gol, gol, gol.
Benim diğer sınıf arkadaşımız.
Kafasıyla vurdu.
Arkadaşlarım videolarımı izliyormuş.
Bu kez kafayla gol geldi.
İzlesin keller.
Üstten gol peşinde.
Ben kel değilim tabii ki. Yakışıklı ve uslu adamım.
Güzel bir kafa vuruşu. Gol geldi. Gol geldi.
Onlar kel tabii.
Maçın bitimine on saniye kaldı.
Onlar kel olduğu için saygıyı hak etmiyorlar.
Direkten döndü.
Onlar kel.
Gol, gol, gol.
Kolsuzlar.
Öyle kaçış mı olur? Resmen oyunu yarıda bıraktı.
Bak gördün mü? Efekan kaçtı. Ya mal mal mıyım ya? Evet. <laughs> Arkadaşlar bu arada Team'in Legosunu değiştirdim. Ee, kanalımın Legosunu değiştirdim. Oğlum nereye girdim? Allah Kur'an nimet çarpsın ya. Arkadaşlar oraları keserim ben belki ya. Belki de keserim. Üşengedim çünkü.
Hmm, bir tane de kel geliyor. Ee, hadi. Ekim düştü, bağlantı işiyor. Ha, fakirler gördünüz mü? İnterneti bile yok. <laughs> Ben ne anlatıyorum ya? Özür dilerim arkadaşlar. Ha, bol şans hadi hadi bol şans sana, bol şans sana hadi.
Maç başlıyor. Hava güzel, zemin güzel, her şey müsait.
Hadi. Hadi.
Düdük çaldı ve maç maç golle başladı.
Ah, gol atacağım ki. Gol atacağım. Gol atmasam.
İyi vurursa gol olur.
<laughs> Gerizekalı küçük boylu velet.
Çivi gibi çaktı. Rakibinden korktu ve maçtan çıkıp gitti.
Aa, direkt kaçtı bot. Bot. Şaka şaka. Özürlü gibi hissettim kendime. Arkadaşlar bugün hmm, le, bu arada YouTube Lego'mu değiştirdim. Ee, üç böyle bir şey falan ekledim. Yeni oyunlarda çekeceğiz. Bulacağım bir tane. Coffee Talk diye bir tane oyuna başlamak istiyorum arkadaşlar. Çok güzel bir oyun bence.
İki oyuncu da bu maçla beraber yükselişe geçmek istiyor.
Ama işte telefonda var mı bilmiyorum. Yükleyip bulacağım ama.
Ve zorlu mücadele şimdi başladı.
Telefonda var mı bilmiyorum ki.
Yukarıdan gol peşinde.
Telefonda olursa onu yükleyip oynayacağım.
Her şeyi kurtarıyor.
Şu an dayı kahve falan yapıyoruz.
Her şeyi. Oradan golü var. Durum bir sıfır.
Kardeşim bekle, hadi sohbet ediyoruz. Heh, götüreceğim şimdi, bekle sana.
Gol, gol, top filelerde. Yine alt tarafa doğru. Örümcek ağlarını temizledi.
Ee, arkadaşlar o kahve oyunu falan işte onu falan çekeceğiz.
İyi vurdu. Kafayla topu uzaklaştırdı. Direkleri dövüyor.
Ee, şeyde görebilirsiniz. Ronset diye biri var arkadaşlar.
İyi vurursa gol olur.
Ondan gördüm ben de. Çok güzel bir oyuna benziyor.
Vurdu ve gol. Sürekli doksanı görüyor.
Ee, hadi hadi sal. Hadi göt ol göt.
Bu maç sürekli direği dövüyor.
Ne alaka ya?
Alttan gol amaçlıyor. Boşa özel güç harcamamak için çivi gibi çaktı.
Ben var ya hiç telif yemiyorum ha. Reklam gösterdim.
Maç basket maçına döndü. Arda arda goller.
Göt dedim, mal dedim.
Bir kafa ve gol.
Ettim.
Havadan vuruş. Bu golden sonra tribünlerde homurdanmalar başladı.
Aa, hadi beraber yapalım hadi. Hadi bakalım. Avantaj verdim hadi.
Yukarıdan gol peşinde. Artık kalan son kırk beş saniye.
Hadi. İki gol avantaj verdim göt o.
Golü engelledi. Kapanmayacak bir fark yok. Maç daha bitmedi.
Ha?
Alta doğru vurdu.
Bot musun lan sen? Yok bir de.
Skor dört dört. Fark kapanmaz diyorduk.
Meyve.
Fakat bizi yanılttı.
Meyve futbol takımı aklıma geldi ya. Tsubasa'dan.
Gol! Kafasıyla vurdu.
Arkadaşlar en çok sevdiğiniz karakter kim Tsubasa'da?
Maçın son otuz saniyesi.
Anime ama adam güzel futbol oynuyor ya.
Yerden bir şut. Direğe çarptı ve oyuna döndü.
Meyveler.
Süper gol, gol, gol. Güçler olmadan şimdi ne yapacak?
Salmayacağım bro.
Kale ufaldı.
Bakma öyle.
Gol olması zor. Alttan gol amaçlıyor. Oradan küçük kaleye gol attı.
Aa göt göt ne oldu göt?
Bomba kullanıldı.
Dokunma.
Bakalım ne olacak? Rakip bayıldı ama yok.
Ya kaç saniye yaptın?
Kafasını büyüttü. Maçın son düdüğü yaklaştı.
Hadi bakayım. Hadi ne oldu?
Üst kafa gol getirdi.
Ha ne oldu?
Fark açıldı.
Doğuşladım lan.
Ama süper güçler hala durumu kurtarabilir.
Göt oldu göt.
Son saniyeler.
Maç sona erdi.
Arkadaşlar işte artık videoları on beş dakikada on dakika çekeceğim.
Birbirinden harika goller izledik.
Kaç dakika olmuş? Göremiyorum ki ya, altı buçuk. on beş dakika çekelim. İşte hal hatır. Oruç tutuyorsunuz mu lan? Ben bugün tutmadım. yedi gündür tutuyorum arkadaşlar. Bir ay boyunca tutmayı düşünüyorum siz. Alsam mı? Elmas almayacağım. Ha, bir tane el atabiliyoruz bununla. İşte hal hatır için video çektim. Kafa topu çekecektim. Arkadaşlar hesabım güzel mi? Fakirim ama iyi oynuyorum.
Süper gücü fazla olan rakibine karşı oynayacak. Bakalım ilk top kimin olacak?
Mesela bu arkadaş bot. Lan şerefsiz alttan ne atıyorsun?
İlk gol geldi.
Bekle bekle.
İyi vurursa gol olur.
Oğlum bak. Flash diyorlar.
Maç iki sıfır.
Ay gözüm kamaştı dur. Şöyle göt oldum.
Yerden sert vuruş. İki oyuncunun da zamanlaması harika.
Ya kardeşim bu kim ya?
Yok böyle bir gol.
Sen kaç seviyesin? Hangi karakteri sahipsin ya?
Ceza sahasına doğru. Gol, gol, gol.
Bu hangi karakter kardeşim? O kadar iyi oynayamaz bu karakter.
Havadan vurdu.
Oğlum pingim mi var?
Güzel bir kafa vuruşu. Rakibini şaşırtarak gol.
Tamam göt ederiz şimdi bunu ya.
Topa çok zevkli bir maç oluyor. Havadan vurdu.
Bak.
Büyük kafa kullandı ve şimdi çivi gibi çaktı.
Flash gibi atıyor ya. Bak göt oldum göt oldum.
Aman Allah'ım, bu maç efsane olur.
Göt herif.
Üstten gol peşinde. Direkten döndü. Çok hareketli bir mücadele yaşanıyor. Kafayla şut çıkardı. Acaba yerden mi yoksa yukarıdan mı vuracak?
Aa buga gel ya.
Gol!
Bir süresinde kafamın içinden geçmişti ya.
Şansını üst taraftan deniyor. kırk beş saniyeyi geride bıraktık.
Kardeşim sen kimsin ya? Kimsin de bana meydan okuyorsun?
Anlaşılan oyuncular süper güç.
Ya al niye zıplıyorum ben? Ağzına tükürdüm çocuğu.
İşte gol! Kafasıyla topu kaleye gönderdi.
Ağzına işedim.
Fark çok değil.
Mumya olacaktı var ya, içinden bokunu çıkaracaktım ben senin.
Rakip hala kazanabilir.
Bekle bekle. Hadi.
Kaleye Sub-Zero misali kale buzlandı.
Göt oldu götü ya. Göt oldu götü ya.
Maçta yavaş yavaş klon geldi. İşler karıştı.
Göt oldu götü ya. Çıkıyorum arkadaşlar, ben korktum ya.
Gol!
Bu hangi karakter? Şu karakter biliyorum. İmkansız bu arada o karakterin böyle bir güce sahip olması. Ay bu karakter değilmiş. Hangi karakter lan bu? Az önce hangi karakterle oynuyordu? Bunu da oynamadı ki. Kardeşim hangisiyle oynadın? Şeyle falan mı oynadı bu ya? O kadar sert vuran bir karakter yok çünkü. Bu değil de. Bu da değil de. Hele zaten sarı saçlı olduğu için. Bu da değildi. Oğlum efsanevi de olamaz. Bu değil zaten. Ona kasten inanıyorum. Bu. Bu da değildi.
Bu da değildi. Ya, sakalı vardı kız karakterin. Oğlum bu da değildi. Oğlum o kadar güçlü abanan ki. Niye bunların hepsine baktım ben ya? Gelin lan mumya oynayacağım ben. üç yüz elmas bunlar da ya. Evet arkadaşlar, nereden devam ediyorduk? İşte. Legom falan değiştirdim. Yani Coffee Talk'a başlamak istiyorum arkadaşlar. Çok güzel bir oyun.
Zor bir maç olacak. Süper güçler maçın kaderini değiştirecek.
Gerçekten çok güzel. Yani bayılıyorum oyuna.
Havadan vurdu ve işte ilk gol.
Aga bir tane kedi var. Top ya. B T S fanı.
Golü üstten arıyor.
Konserim var. K-pop falan diyor galiba. Hatırlamıyorum ama.
Hayır, hayır, tribünler kızgın, kendi kalesine attı.
Ağzını işeyeceğim o karakterin.
Ayağının içiyle vurdu. Topu sektirerek adeta zamanı oynuyor.
Videoda görmüştüm.
Yine alt tarafa doğru vurdu.
Karşımızda Neymar. Kardeşim bu Neymar çok hızlı atıyor da.
Harika kurtardı.
Ama boyu küçük.
Allah'ım bu nasıl savunma? Gol mü? Hayır, hayır, direkten döndü.
Ee, sekteyim mi?
Savunmaya çekildi. Kafa vuruşu geldi.
Oy!
O nasıl bir şut?
Nasıl attı onu ya? Oğlum beş tane zaman kullandım ben bunu ya.
Üstten gol peşinde. Anlaşılan oyuncular süper güçlerini sonlara saklıyor.
Ya oğlum ben kendim al. Ay elli saniye var. elli saniye içinde üç gol atmam imkansız bu çocuğa.
Kaleye atması gerek.
Al al götü oğlum işte ya. Gadgarlar götüne gitsin badbar.
Rakibinin altından gol peşinde.
Ağzına tükürdüm çocuğu.
Maçlar şimdi ve gol!
Ağzına işerim.
Sürekli doksanı görüyor.
Ağzına işedim çocuğu.
Bu fark kapanabilir. Müthiş karşıladı. Top ayağına top.
Gel top.
Bu nasıl gol, kendi ağlarına attı.
Çok şanslısın oğlum. Nerede?
Atak başlatmaya çalışıyor.
Çok şanslısın.
Gol! Top ağlarla buluştu sayın seyirciler.
Ya boyum yetmiyor.
Gol! Top ağlarla buluştu.
Oy ağzına işedim şey ya.
Aman Allah'ım, top nerede? Bu olmadı. Topu istemeden kendi kalesine yolladı.
Kel.
Çivi gibi çaktı.
Ha lan.
Oradan golü var.
Erkek adam çıktı.
Ağları deldi.
Erkek adam çıktı bu arkadaş.
Süre uzatıldı.
O yüzden ben bu arkadaşla bir oynayayım diyeceğim.
Bu kez kafayla gol geldi.
üç on dokuz saniye içinde üç gol atarsam benim adım Furkan değil lan.
Gol peşinde. Mükemmel bir gol.
on dokuz saniye içinde üç gol atayım.
Yerden gol peşinde. İnanılmaz bir gol.
Lan.
Nefis. Kaleye baktı ve şut.
La Furkan değil adım benim.
Allah gol. Hakem yaptı sandık ama değil.
Suriye. <laughs>
Rakibin oyun dışı bıraktı ve buz kafa kullandı.
Ee? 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 Ben atabileceğini mi sandın köl?
Ceza sahasına doğru.
Köle seni.
Maçta son beş saniye.
Ağzına işi. Girer mi? Girer mi lan? Zıplayabilir mi ki?
İnşallah düşer bu arada, söyleyeyim. Oy, girdi.
Saniye golü geldi. Düdükle birlikte maç bitiyor.
Of, yalattım arkadaşlar.
Bu zor maç bitti.
Üç elmasımız gitti ama yalattık arkadaşlar.
Şimdi oyuncular önlerindeki diğer maçlara bakmalı.
Anlayın bunu. Or Turkish benim takımım arkadaşlar. Uf uf. Salak Neymar. <laughs> Ay Ronaldo lan o. Kim neymiş bu? Oğlum ben malım ya. Bu ne oğlum? Büşra. Aa, Büşra'ya soktuk. İki seviye. Ne ki? Gatkarlar yetmiş beş taraftarı var. otuz iki seviyesin yetmiş beş milyon, işte yetmiş beş bin taraftarım var ya. yetmiş altı bin yanlış söyledim. Benim benim taraftarıma bir bakın. Öyle bakın. Ee, bu parayla bu arada yüz yirmi lira.
Her iki oyuncu da sahaya kazanmak için çıkıyor.
Adam içimizden geçti. Yani adamdaki hızı görseniz.
Zamanlaması iyi olan vuracak. Yine alt tarafa doğru vurdu. Kale duvarı gibi. Maç golle başladı.
Ay, full şeyde durmam gerekiyor.
Yerden sert vuruş, maç şimdi bir bir.
<clears throat> Atmaya da bilir bu arada, söyleyeyim. Attı bir gol. yüz kaybettim.
Uzaktan gol amaçlıyor. Adeta bir asker gibi geçit vermiyor. Vücudunu siper ediyor adeta.
Hadi Sigma müziği verin arkaya.
İki oyuncunun da refleksleri çok yerinde.
Hadi atar mıyım?
Harika kurtardı.
Hadi bakalım.
İyi vurursa gol olur. Kafayla topu uzaklaştırdı. Seyir zevki yüksek bir maç. Gol!
Uy Sigma.
Gol ağlarla buluştu. Mükemmel bir gol. Kendi kalesine gol atacaktı neredeyse.
<laughs> Bunu editlerim bu arada.
Güzel bir kafa vuruşu. Rakibini şaşırtarak yerden vuruyor.
Oğlum kel.
Adeta bir asker gibi geçit vermiyor.
Ağzına sıçtım salağa. yüz yirmi lira mı verir bir karaktere?
Boşa hızlı skor iki iki. Yerden yuvarladı.
Ağzına işerim.
kırk beş saniyeyi geride bıraktık.
Kaç seviyesin göt oluyor.
Ve gol!
Avantaj veriyor galiba. Bu arada biri aşlasa var ya kafamı koparır bu, söyleyeyim.
Bakalım bu
Ağzıma işer.
beraberlik golü her an gelebilir.
Biri aşlasa dört beş kere aşlasa ağzıma işer bu arada.
üç üç. Yerden sert vuruş. Topu doksana astı.
Çok pis işer ağzıma.
Ters yön. Çift gol kullanıldı.
Aha. Aha.
Maçın son büyük kafa süper güç geldi.
Bunu rushlamam lazım.
Allah'tan bu gol ikilik değil.
Uy.
Yukarıdan gol peşinde. Allah!
Göt ederim. Ağla.
Süper güçler hala var. Kafasıyla vurdu. Klon kaleci basıldı.
Uy.
İnanılmaz bir gol. Nefis. Şanssız direkten sekiyor.
<laughs> Öğren de gel. Hala yeniliyor. Burada öğren de gel mi atıyorsun lan?
Şansını kafayla denedi. Son on saniye.
yüz yirmi lira bir karaktere vermişsin. Burada artistlik yapıyorsun.
Sürekli doksanı görüyor.
He, artistlik lan senin.
Nerelerde?
He, artistlik mi?
Maçı bıraktı ve rakibine daldı.
Hadi.
Maçta son anda.
Ne oldu? Göt oldu. Aa.
Hava ve son düdük. Adeta gol yağmuru izledik.
Arkadaşlar on beş dakika olmuş. İyiydi. Evet arkadaşlar onuncu oha onlar şey veriyormuş. yirmi Kaç seviye? altı seviye. Güzel Lucas. Sende ne var? O karakter var. Tamam, okey bro. Evet arkadaşlar, videomuzun buradan sonuna gelelim. İyiydi. İyi seyirler arkadaşlar. Bugün de kafa topu oynadık. Kafa talka bakacağım arkadaşlar. Yükleyebilirsem yükleyeceğim. Hadi iyi günler. İyi oruçlar. İyi iftarlar. Bay bay.